Merhaba arkadaşlar, analitik geometriye koordinat sistemi ile başlayalım. Peki koordinat sistemi kimmiş iyice tanıyalım. Koordinat sistemi gördüğünüz gibi iki eksenden oluşuyor. Birinci eksenimize apsislerin ekseni diyoruz. Yani x ekseni. X ekseninin adı apsislerin ekseni. Yani x eksenindeki her noktaya apsis diyeceğiz. İkinci eksenimiz y ekseni. Y eksenindeki her noktanın adı da ayrı ayrı ordinattır. Bir nokta bir apsis ve bir ordinattan oluşur. Mesela gördüğünüz bu nokta x'i iki olan, x'i iki olan, y'si de üç olan nokta. X'imizin adı apsis, y'imizin adı ordinattır her zaman. Orijin dediğimizde merkezimiz sıfıra sıfır. Merkezimizde her zaman sıfıra sıfırdan oluşur ve adı orijindir. Mesela bu noktaları analitik düzlemde sizinle gösterelim. ikiye dört noktası neresi olur bakalım. X'imizin iki, apsisimizin iki, ordinatımızın dört olduğunu söylüyor. İşte ikiye dört noktamız ya da eksi üçe bir noktamız. Bu sefer apsisimiz eksi üç, ordinatımız bir arkadaşlar. İkisi de eksi iki, apsis de eksi iki, ordinat da eksi iki. İşte size eksi ikiye iki noktası veya beşe eksi üç. X'imiz beş, y'miz eksi üç. O zaman aşağı doğru gidecektik değil mi? X'imiz beş, y'miz eksi üç. İşte bu nokta, tüm noktalarımızı gösterdik. Peki bunun için şimdi dörde yedi noktası apsisi dörttür diyor. Evet doğru. Ordinatı yedidir. Doğru. Y eksenine uzaklığı dört birimdir. Şimdi y eksenine uzaklığı demek x'i demektir. Şöyle e, koordinat sisteminde görürseniz dörde yedi noktasını x'i dört, y'si de yedi olsun. Bunun y, yani bu noktanın y'ye uzaklığı demek aslında y'si değildir. X'i y'ye uzaklığı dört gördüğünüz gibi arkadaşlar. X eksenine uzaklığı dört birim. X eksenine uzaklığı, bu noktanın x eksenine uzaklığı ise y'sine eşittir. Yani dört değil yedi olacaktı. Yanlış. X eksenine uzaklığı y eksenine uzaklığından daha fazladır. Evet, x eksenine uzaklığı yedi, y eksenine uzaklığı x'i kadar dört ve bu da daha doğru bir cevap olur Denizli. Cevabımız Denizli. Koordinat sisteminde x ekseni ve y üzerinde, y ekseni üzerinde de tam noktalar vardır. Mesela sıfıra beş noktası. Bu ne demek? Benim x'im yok. Sadece y'm var. O zaman sıfıra beş noktası burasıdır. X'i sıfır, y'si beş. Bu sefer de x'i beş, y'si sıfır dersek de buradayız arkadaşlar. X'imiz eksi yedi, y'miz sıfır. Evet, şurada olmalı. Ve x'imiz sıfır, y eksi beş. X'imiz sıfır, y eksi beş. Tam eksenler üstündeki noktalar bunlar. Noktası y ekseni üzerinde. Şimdi y ekseni üzerinde derken arkadaşlar şunu anlatmak istiyor. X'i sıfır. Yani a eksi b sıfır. Bu noktamız ise x ekseni üzerindeymiş. Bu sefer de y sıfır anlayacağız. Demek ki a artı bir sıfır. Buradan a'nın eksi bir olduğunu anlarız. Eğer a eksi bir ise de eksi bir eksi b sıfır olacağı için b'nin de eksi bir olduğunu bulmuş oluruz. Noktası orijinde. Noktası orijinde ise arkadaşlar sıfıra sıfır olmalı. Demek ki M bir K da eksi iki olur. Analitik düzlem dört bölgeden oluşur. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge deriz. Birinci bölgede absiste, ordinatta ikisi de artıdır. İkinci bölgede gördüğünüz gibi absisler eksi, ordinatlar ise artı. İşte eksi eksi, artı eksi. Burada x'ler artı çünkü onun için birinci bölgede absisler artı, y'ler yani ordinatlar eksi. Peki bununla ilgili nasıl bir soru gelir? Dik koordinat sisteminde noktası ikinci bölgede. Şimdi ikinci bölgede derken şunu demek istiyor arkadaşlar. Şurada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. İkinci bölgede x'ler eksi, y'ler artı. Yani bu eksiymiş, bu da artıymış. Buradan şunu anlayacağım. J eksi bir sıfırdan küçük. Demek ki J birden küçük. K artı iki de sıfırdan büyük. Demek ki K da eksi ikiden büyük. O zaman ilki birden küçük olacak. İkincisi de eksi ikiden büyük olacak. birden küçük, birden küçük, birden küçük. Evet, hepsi de birden küçükmüş zaten. Eksi ikiden büyük. Şimdi bu eksi ikiden büyük değil. Bu da eksi ikiden büyük. Eksi ikiden büyük. Eksi ikiden büyük. Hangisi olamaz diyormuş zaten. Evet, burada Bursa olamaz. Evet, ikinci sorumuzda noktası analitik düzlemin ikinci bölgesindeymiş. Şimdi ikinci bölgeye bakarsak x'lerimiz eksi, y'lerimiz artı. Yani burası eksi, burası da artı olacakmış. iki m eksi dört sıfırdan küçük. Eksi dört. Evet, şurada bir dört var. dördü karşı atar. ikiye bölersek m küçüktür iki. Peki m artı üç de sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. O zaman m de büyüktür eksi üç. O zaman eksi üç ve iki arasındaki değerleri arıyoruz. Kimler var burada? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Tam dört farklı değer bulunur m için. Bu da dördüncü bölge. Dördüncü bölge neresi oluyor? Dördüncü bölge burası. Y'ler eksi, x'ler artı. O zaman a artı iki sıfırdan büyük olmalı. A büyüktür eksi iki. A eksi üç sıfırdan küçük olmalı. A küçüktür üç. Şimdi o zaman adam eksi ikide eksi iki ve üç arasında olmalı. Sınırları almıyorsunuz. Eksen üstündeki noktaları bölgeye dahil etmiyoruz. Eksi iki ve üç. Noktası üçüncü bölgede. Üçüncü bölge neresiydi? Üçüncü bölge burası. X'ler eksi, hepsi eksi. X de eksi, Y de eksi. Bu da eksi, bu da eksi. O zaman K eksi iki sıfırdan küçük. K ikiden küçük. Eksi üç eksi K da sıfırdan küçük. O zaman K eksi üçten büyük. K'miz eksi üçten büyük. Eksi üçten büyük. ikiden küçük. O zaman ne olabilir? Eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir olur. Bunların toplamını istiyor bizden arkadaşlar. Hop, eksi iki oldu cevap.